Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Kova burçları için kahve falını kapattım. Bakalım sevgili Kova burçlarının fallarında neler çıkacak? Siz sevgili Kova burçları özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Çok hümanistsiniz. Bakalım falınızda neler çıkacak?
Bence bu ay şöyle bir çeviriyorum siz de görün diye. Bence bu ay sizin için ferah bir ay. Artık böyle içinizin rahatladığı, tertemiz bir ay olacak. İnşallah da öyle olur. Bakın şurada da bir boğa figürü var sanki. Güçlü bir boğa. Bakın şöyle bir boğanın kafası, boynuzları bir boğa benziyor değil mi? Böyle tam böyle orta tarafta bir güç çıkmış. Bu ay güçleneceğiniz bir ay olarak düşünüyorum ben. Böyle inanılmaz büyük bir güç elde edeceksiniz. İkili ilişkilerinizde bir sorunuz varsa artık sizin dediğiniz olabilir. Güç sizin elinizde olabilir. Ya da maddi olarak çok büyük bir güç kazanabilirsiniz. Mahkemelik bir şeyiniz varsa sizin lehinize dönebilir. Sizin istediğiniz bir şey olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz, yatırım yaptığınız bir konuda geri dönüş olabilir. Para gelebilir elinize. Güç sizden yana. Bu ay inanılmaz ferah bir, temiz bir durum var. Geçmişten kalan bir gözyaşınız var. Bir şey için çok gözyaşı dökmüşsünüz böyle. Ama bu geçmişten gelen artık biraz böyle durulacak. Biraz ferahlayacaksınız. Bir kalp çıkmış burada bakın. Kalbiniz ve etrafında böyle kalbinde biraz, ama şuradan bakınca da evet, kalbin yarısı gibi. Ferahlamaya başlayacak artık kalbiniz. Bir konuda sıkıntınız varsa o böyle ufak ufak dağılacak. Bakın böyle karşılıklı ikili ikili görüşmeleriniz olacak. Burada iki kişi konuşuyor, burada iki kişi konuşuyor. İkili ikili konuşmalarınız olacak. Gündeminizde böyle hayatınızda hareketli bir dönem. Hani böyle çok kalabalık içerisine girmeyip insanlarla konuşmasanız bile hani birebir böyle ikili ikili görüşmeleriniz olacak. Ama böyle güzel konuşmalar olacak. Size dair, hayata dair. Birisi var böyle sırtında sorumluluğuyla, yüküyle birlikte sizin karşınıza gelecek. Size bir şey anlatacak. Ya bir sorumluluklarından bahsedecek ya hayatında sizden sakladığı bir konusunu anlatacak ya da yükünden, herhangi bir şeyinden. Biri gelip sanki size özel hayatıyla ilgili sırtında taşıdığı, kimseden, hani kimseye söylemediği bir şeyini size anlatacak. Sizinle paylaşacak bu ay içerisinde. Arkadaşlık ilişkilerinize böyle hareketli, ikili ikili görüştüğünüz durumlarda böyle güzel konuşmalar, sohbetler olmuş sürekli. Kalbiniz bir dönem bir şeye kırılmış ama artık böyle kalbiniz yarısı hani böyle o kişiyi yarım olarak affetmiş olabilirsiniz. Kalp yarım çıkmış, üstü de ferah çıkmış. Yani yavaş yavaş hani affediyor, yavaş yavaş böyle içiniz ferahlıyor diyebiliriz bu ilişkiler konusunda canınızı sıkan bir şeyde. Bakalım başka neler çıkmış.
Şöyle bir şurada bir kadın var. Bakın şöyle yatıyor ve göbeği var kocaman. Etrafınızda hamile biri varsa, bakın hamile bir kadın sanki bu çok bariz bir şekilde. Siz olabilirsiniz, ailenizden biri olabilir. Hamile bir kadın küçük bir rahatsızlık geçirebilir. Onun haberini alabilirsiniz ama atlatacak. Hani böyle bir dönem bazen hamileler yatmak zorunda kalır ya, böyle yatmak zorunda olduğu bir dönem var sanki ama böyle sanki o sonradan toparlayacak. Bir bu ay içerisinde böyle bir yatıp böyle sonra bakın burada da bir insan var. Ona bakıyor, ilgileniyor. Bu siz de olabilirsiniz. Eğer yakınınızdaki biri hamileyse ve sorun yaşıyorsa ona bakmak, onunla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ya da hani sizseniz hamile ve sizin bakımınız gerekiyorsa bir yakınınız gelip size çok büyük destekte bulunacak ve destek olacak. Sonrasında kurtulacaksınız, rahatlayacaksınız ama küçük bir rahatsızlık, yatan bir rahatsız hamile kadın çıkmış. Umarım toparlar en güzel zamanda. Burada bir değişik bir şey, bakın şöyle kafası, bacakları bir horoz gibi. Ben bunu, bakın şurada iki bacağı, burada kuyruğu ve kafası böyle bir horoz çıkmış sanki. Horoz, tavuk genelde böyle bir adaktır. Küçük böyle istediğiniz adak adadınız. Hani böyle çok büyük, çok çok büyük bir şey değil ama hani olsa ne güzel olur ben dediğiniz güzel bir şey gerçekleşecek. Bir horoz, istediğiniz bir şey, bir süredir beklediğiniz bir şey olabilir. Bu ay böyle gerçekleşebilir ve sizi sevindirecek bir şey bu sanki. Bir horoz çıkmış çünkü. Hani adak adadınız, küçük bir isteğiniz varsa o olacak gibi bir durum çıkmış. Temiz bir ferah. Zaten bu falı açınca böyle birden siz de fark etmişsinizdir ve çok ferah bir fal çıktı. Bu böyle güzel bir fal çıktı. İkili ilişkiler, sadece böyle büyük bir güç, özellikle şu boğa çıkmış. Ama bakın bir de bir insan var burada. Başını öne eğmiş, bir şey düşünüyor. Yani arkasında bakın E harfi var bu kişinin. Bu kişinin bağlı olduğu bir insan var bence. Siz ya da ailenizden biri bu. Oturup kara kara bir şey düşünüyor. Siz de sizseniz eğer isminde veya soy isminde E harfi olan bir insanı, sizinle bağlantısı olan, sizin sorumluluğunuzda olan ya da bir insanın onunla ilgili bir şey düşüneceksiniz. Onunla ilgili bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bakın oturmuş şurada düşünüyor kara kara ve arkasında bir E harfi var. Bağlantılı E harfinde olan biriyle ilgili bir şey düşünecek. Bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz bu kişiyle ilgili. Yapmanız gerekenleri planlayabilirsiniz. Bir böyle bir karamsarlık, bir hani ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir durum yaşayabilirsiniz ama verdiğiniz karar temiz olacak. Çünkü böyle temiz çıkmış sonrası, çok ferah çıkmış.
Bakıyorum. Tabakta bir de bakalım. Çünkü bazen tabakta da bir şeyler çıkıyor. Bu fal çok ferah bir fal. Temiz düşünelim. Temiz düşüncelerle bakalım. Bu çok önemli. Ben hani iyi düşünmek ve pozitif düşünmenin çok işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü ben hani bir de ben Reiki, yoga eğitimleri almıştım. Meditasyon, yüz yogası. Hani meraklıyımdır öyle şeylere. Hepsinde eğitimlerini aldım. Güzel düşünmenin, pozitif düşünmenin ve imgelemenin, Reiki'de var özellikle. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Güzel düşünürseniz bir şekilde hayatınıza güzellikleri çekiyorsunuz. Hani hiçbir şey olmasa bile o anı güzel yaşıyorsunuz. Pozitif düşünmek içinizdeki sıkıntıyı atıyor. En azından o günü daha iyi değerlendirebiliyorsunuz. O yüzden düşünmek ve yorumlamak çok önemli. Güzel yorumlamak her şeyi. Çok güzel bir fal çıktı bence bu. O yüzden hani çok fazla o tarafa irdeleyip bölmek, parçalamak istemedim. Bakın burada bir deniz gibi düşünün şunu. Bir teknenin içerisinde iki kişi çıkmış. İkili ilişkilerinizde bir konuda büyük sorunlar yaşamış olabilirsiniz bir dönem. Çalkantılı bir dönem. Hani böyle kürekleriniz elinde çabalamışsınız bu ilişkiyi bitirmemek için. Bu iş yeriyle ilgili bir sorunuz varsa ya da arkadaşınızla ya da eşinizle de olabilir. Çocuklarınızla da olabilir. Hani bir ikili ilişkinizde bir şey için böyle çok çaba sarf etmişsiniz. İkiniz de teknenin üzerindesiniz ve kayığı hani böyle götürmenin taraftarısınız. Hani bu ilişki bitmesin, hani olumlu yönde ne yapabiliriz diye iki tarafta çabalamış. Ve gerçekten sonuca varılacak, temiz güzel olacak. Hani çabalarınızın sonucunu aldığınız bir ay olacak. Deniz çünkü durulmuş artık, ferahlayacaksınız. İki tarafta böyle rahatlayacak. Bir sorununuz varsa biriyle bunu çözeceksiniz. Güzel bir ay sizleri bekliyor. Ayakta bir insan çıkmış. Büyük ihtimalle bu sizsiniz. Yaşanan bu olayda siz karlı çıkacaksınız. Ayakta ve dimdiksiniz. Gerçekten de istediğiniz gibi olacak bu ilişkinin sonu ya da bu çabaladığınız şeyin sonucunda siz kazanacaksınız sanki. Sizin istediğiniz şekilde güzel bir gelişme olacak. Uzun zamandır zaten aklınızdaki olay bu. Bu ikili ilişkiyle ilgili sorunu düşünmüşsünüz. Hep bakın onu izliyor. Yani onu düşünen bir insan var. Büyük ihtimalle bu sizsiniz. Ama temiz ve güzel sonuçlar alacaksınız artık. Hani savaşmanın ve artık bu kürek çekmenin sonuçlarını elde edeceksiniz. Güzel bir gelişme olacak ikili ilişkilerinizde. Bakalım burada ne çıkmış? Burada S harfi gibi bir harf çıkmış ve böyle uzun bir yol. Uzun bir yoldan isminde S harfi olan bir insandan haber alabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili güzel bir haber olacak. Bakın burada bir insan var, bir yol ve S harfi çıkmış. Bir insanla ilgili güzel bir, temiz bir haber alabilirsiniz. Eğer ki yalnızsanız isminde S harfi olan ya da soy isminde olan birinden Şu anda size bedenen çok yakın olmasa bile birinden haber alacaksınız. Bir ilişki olabilir bu. Ya da akrabalarınızdan, tanıdıklarınızdan, çocuklarınızdan S harfi olan biri varsa biraz uzakta bu sizden. Hemen hani yan binada oturuyor gibi değil. Biraz mesafesi var. Birinden güzel bir haber alacaksınız. Temiz bir haber. Bu sizi mutlu edecek. Çünkü sevdiğiniz büyük bir insan büyük ihtimalle. Yani bu fal bence güzel. Özellikle odaklandığınız bir ilişkiyle ilgili uzun zamandır çabaladığınız bir konuda sonuca varacaksınız. Temiz bir haber alacaksınız. Güzel çıkmış. Bir de şurada bakın dans eden bir insan figürü çıkmış. Bir konuda yani belki de bu S harfiyle ilgili aldığınız haberde de olabilir. Ya da bir aldığınız haberde böyle dans edip hani kuğu gibi uçup böyle gitmek isteyeceksiniz. O kadar keyifli bir haber ki hayatınıza gelecek o bir haberle, bir telefonla diyebilirim. Belki telefonla, yani çünkü uzaktan gelecek biraz bu haber. Onu oradan aldığınız haberle birlikte böyle bir dans eder pozisyonuna düşmüşsünüz. Böyle hani sevinçten kalkıp dans edeceksiniz. Mutlu bir haberiniz var. İnşallah öyle olur. Dediğim gibi güzel yorumlayalım. Bence bu fal genel anlamıyla güzeldi. Zaten açar açmaz da çok temiz çıkmıştı. Bunun hani büyüsünü bozmayalım. Güzel düşünelim. Sizler zaten çok enerjisi yüksek insanlarsınız. Zekanızla hareket ediyorsunuz. O yüzden zeki insanlar her zaman doğru kararlar verip doğru hayatındaki seçimleri yapan insanlardır. Umarım güzel bir ay olur sizler için. Çabaladığınız bir şey varsa da karşılığını alabildiğiniz bir ay olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.